Evet arkadaşlar, protein skimmer durdurucu ve su ekleme ünitesini birleştirerek böyle bir ürün yaptım. Bu taraf sadece protein, bu taraf sadece su ekleme ünitesine ait olan bir bölge. Su ekleme ünitesinin jacklarını buraya takacağız. Bu 5 tane girişten 3 tanesi şamandraya, bir tanesi adaptöre, bir tanesi de motora ait. Motorumuz ise şu şekilde, çok küçük bir motor. Yani kibrit kutusundan biraz büyük. 450 litre su basma, 2 metreye su basma özelliği var. Küçük olması avantajını kullanaraktan hem de 12 voltla çalışıyor olmasından dolayı tercih ettim. Çünkü biliyorsunuz tuzlu suda genelde 220 volt daha tehlikeli oluyor. O yüzden daha küçük, daha az yer kaplayan ve daha pratik bir şey seçtim. Şimdi bu ürünümüzü, bu motorumuzu birinci girişe takıyoruz. Burada hangi girişe takarsanız takın fark etmeyecektir. Ondan sonra burada fişimiz var. Fişimizi takıyoruz. Düğmemiz var, kontrol düğmesi. Şu an burada iki tane priz var. Şu priz sürekli çalışan bir priz. Şu ise protein skimmer için yaptığım bir priz ve bu şamandıra ile birlikte çalışıp duruyor. O yüzden adaptörünü buraya takabiliriz. Gördüğünüz gibi sürekli çalışıyor. Bir girişe de bunu taktık. Geriye kaldı 3 girişimiz. Evet, bu küçük şamandıramız. Bu şamandırayı Durso'nun inişindeki yer için yaptım. Çünkü su, motor elektrikler gidip geldiği zaman suyun tamamını başta basıyor ve Durso kendine gelene kadar orada su birikmesi olduğu için fazladan su ekleme yapıyor. Onu önlemek için bunu tasarladım. Bunu da takıyoruz.
Evet, şu da asıl sumpa ekleyeceğimiz olan bölüm. Burada vidaları var ve yolları var. Bunu yukarı kaldırıp aşağı indirebiliyoruz. Aynı şekilde bunu da rayından vidalarımızı gevşeterek yukarı kaldırıp aşağı indirebiliyoruz. Ve üçüncü şamandıramız ise şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu su ekleme deposunun içine koyuyoruz ve su bittiği zaman şu şekilde kapanıyor. Kapandığı zaman motorun yanmamasını sağlıyor. Su yükseldiği zaman tekrar açılıyor. Yani bu da motoru korumamızı sağlayacak. Motorun yanmaması için. Evet, onu da taktık. Üçüncü şamandıramızı da takıyoruz. Evet, bu depoya koyacağımız motoru korumak için, su bittiği zaman kuru yerde çalışıp yanmaması için bu sumpa koyacağımız seviyeyi ayarlayacak. Bu ise akvaryumun içindeki taşırma kabında biriken suda yanlış ekleme yapmaması için elektrikler gidip geldiğinde. Zaten bunu akvaryumdan sonra deneyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bu şamandıraların hepsi inik. Fakat şu şamandıra kalkı olmadığı için çalışmıyor. Kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi motor çalışıyor. Sanki şu an su bitmiş gibi düşünün. O yüzden aşağı inmiş durumda. Elektrik vermiyor ve kalktığı zaman çalışıyor. Mesela diyelim ki şunu ters çeviriyoruz şöyle su varmış gibi olsun diye. Mesela bir anda su yükseldi. Gördüğünüz gibi şamandıralardan herhangi birisi yol vermediğinde su eklemeyi durduruyor. Su ekleme ünitesi bunda bu kadar. Evet. Şimdi bir de bu tarafta protein skimmer durdurucu özelliğine bakalım. Buraya şamandıramızı takıyoruz. Ekstra hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Daha sonra burada bir Dremel motorum var. 125 watt. Bunu takalım. Evet, şamandıramızı takıyoruz.
Evet, şu an gördüğünüz gibi protein skimmer su seviyesi düştüğünde çalışıyor. Su seviyesi yükseldiğinde duruyor. Su seviyesi düştüğü zaman çalışıyor. Su seviyesi yükseldiği zaman tekrar duruyor. Yani bunu bununla değil de tekrar yine şu şekilde bir şeyi var. Seviye çubuğu var. Fakat bununla denemesi daha kolay diye denedim. Yani şöyle bir çubukla gelecek size. Ondan sonra o şekilde ayarlayacak. Şimdi su ekleme ünitesini ayrıyetten bir de sırf sadece su ekleme ünitesi olarak yaptım. O da sadece şu küçücük bir kutu. Gördüğünüz gibi. Çok küçük zaten. Şöyle koyduğum zaman yan yana motorla mesela bir priz boyunda falan. Buna da aynı şekilde yapıyoruz. Sadece su ekleme ünitesinin olduğu bir çalışma yaptım. O da şu kutu. Şu kutunun içeriğinde her şey mevcut zaten. Küçük bir kutumuz var. Bir adet adaptörümüz var. Motorumuz var. Yine su ekleme kabında olacak ve motoru su bittiğinde koruyacak, kapatacak sensörümüz var. Şu sensörümüz yine sump'ta, pardon, taşırma kabında. Şu da sump'ta olacak seviyemiz. Şimdi bu da çok kolay aslında. Burada hangi girişe bağlarsanız bağlayın fark etmeyecek. Şöyle yapayım. Motoru buraya bağladım. Adaptörü buraya bağlıyorum. Evet, prize takıyorum şimdi. Adaptörün çalıştığını gösteriyor yeşil ışık. Daha sonra 3 tane girişim kaldı. Şu 3 tane girişim kaldı. Bu 3 girişe de yine bu şamandıraları takıyorum. Evet. Yani şu kadar bir kutumuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu an her şeyi taktık. Çalışmamasının tek sebebi su seviyesi düştüğü için şamandıranın aşağıya düşmesi. Su seviyesi, yani su ekleme kabına su koyduğumuzda gördüğünüz gibi motor çalışıyor. Mesela kabımızda suyumuz olsun. Kabımızda suyumuz olsun. Elektrikler gitti geldi. Taşırma kabında su birikti. Şu şamandıra yukarı çıkacağı için durması gerekiyor.
Evet, mesela su kabında su birikti. Taşırma kabında. Yukarı yükseldi. Bakın durdu. Veya herhangi bir sorun yok. Su eklendi ve su istediğimiz seviyeye geldi. Bakın yine çalışıyor. Durdu. Çalıştı. Su ekleme kabında suyumuz bittiği zaman bu şamandıra şu şekilde aşağıya düşecek. Bakın durdurdu ve motorumuzu korumaya aldı. Motorumuzun yanmasını önledi. Motorumuz yine 12 voltla çalışan bir motor. 12 voltla çalışmasının en büyük avantajı ise elektrikten korkan insanlar için ve çarpılmayı önlemek için, daha doğrusu tehlikeli bir çarpılma yaşamamak için küçük bir motor kullandım. Motor benim akvaryumuma yaklaşık 2 metreye kadar su basıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Tek sorun, daha doğrusu sorun değil ama yaşayabilirsiniz. Girişinin küçük olması.